Arkadaşlar ufaktan bir bölüyorum, özür dilerim. Şu an bu videoyu izlediğiniz tarihten itibaren ben Nimo TV'de canlı yayınlara başlamış olacağım. Ve her gün öğleden sonra iftara kadar arkadaşlar canlı yayın yapıyoruz. Ve Clash of Clans'ta arkadaşlar altın bilet ödülü turnuvalarımız oluyor. Her gün her gün her gün turnuva yapıyoruz. Köy binası 7, 8, 9, 10, 11 ve 12'lere özel arkadaşlar. Bundan 2 gün önce 9 ve 10'lara yaptık ve canlı yayın sırasında arkadaşlar altın biletlerinizi alıyorum. Bu arada bunu da belirteyim. Sizler de bu köy binası seviyesindeyseniz ve altın biletiniz yoksa gelin, aşağıda Nimo TV linkim var. Belki videoyu geç izliyorsunuzdur. O an canlı yayında olmayabiliriz arkadaşlar. Sizi takip edin. Canlı yayınlara başladığım gibi sizlere bildirim atıyor arkadaşlar. Hani sizlerin de altın bileti yoksa gelebilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün Troll köyümüzde ufak tefek detaylara değineceğiz. Aslında Clash of Clans'taki ufak tefek detaylara değineceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda şurada son lig günümüz arkadaşlar. 7. lig günümüzde. Bu arada ne konumdayız? 3. sıradayız. Gerçi İkinci ne yapmış onu da bakmak lazım. Şu an daha saldırılarımız duruyor arkadaşlar. Ya ikinci ya üçüncü bitireceğiz ligi, öyle gözüküyor. Çünkü ilk ligi birazcık bir kişi yüzünden kaybettik arkadaşlar. Şuradaki dördüncü günü bir kişinin saldırı yapmamasından dolayı arkadaşlar görüyorsunuz 51'e 53 ve şurada takıma bakın arkadaşlar, 4 numara saldırı yapmadığından dolayı gidiyor savaş ve 3. sıraya otomatikman düştük arkadaşlar. Ya, sağlık olsun, önemli değil. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir yakınlaştırayım. Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Bir yan köyümüze geçelim. Mesela şurada bir tane rüzgar gülümüz var arkadaşlar. Şuradaki bayrakların, rüzgar güllerinin donduğunu biliyor muydunuz? Şöyle şuraları alayım arkadaşlar. Hemen tekrar şuradan mücadele atayım. Başlat diyelim. Ve köyümüze girelim arkadaşlar. Hemen saldırımızı yapalım. Şöyle saldır diyelim abi. Normal şartlarda bunu çok kişi bilmiyordur. Bunu çok kişi bilmiyordur arkadaşlar. Çünkü kimse durduk yere böyle dondurma büyüsünü hemen şuradaki rüzgar gülüne atmaz arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim. Pat. Attık. Görüyorsunuz rüzgar gülü dondu arkadaşlar ve tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Şurada bayrağı da deneyelim. Şurada Türk bayrağını bir dondurma büyüsünü atalım. Görüyorsunuz arkadaşlar bayrak şu an donmuş vaziyette ve bu normalde sadece savunmaları değil arkadaşlar. O an orada ne varsa her şeyi donduruyor. Demek ki aksesuarlarda da işe yarıyormuş arkadaşlar. Onu fark ettim ben. Yani biliyorsunuz hero'lar durdurunca hop donuyor. Hareket edecek sözde hop donuyor, zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ancak bu dekorasyonlarda da işe yarıyordu arkadaşlar. Çok kişi bunu bilmiyordu. Onun için böyle bir değişik farklı bir video çekmek istedim. Aynı zamanda şuradaki arkadaşlar lig savaşımızı yapmak istedim. Trollköy'de lig savaşını yapmak istedim. Şimdi bir de şöyle gelelim. Bizde 2 yıldızda mı kalmış? Abi bir seviye savunmalar maksimum 2 olsun. Demek ki düzen iş yapıyor. Bir de elektroyla dalmış. Abi bayağı iyi yani. Büyüler de fena değil. Bakalım nasıl dalmış bu arada. Adam nasıl patates olmuş ya. Adamın üçlemesi gerekiyor.
Adamın üçlemesi gerekiyor. Bu arada duş aldım. 8 saat yayından sonra gidip bir kendime gelmem gerekiyordu arkadaşlar. 2 gündür 8 saat yayın yaptım yani. Aslında bir dünleyin gece başladık. Bugün de öğleden sonra ki her gün öğleden sonra olacaktır büyük ihtimalle arkadaşlar. Hemen bakalım. Büyük ihtimal yarın 1 gibi açmayı düşünüyorum. 12-1 gibi bir yayın olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle her gün açıyorum gerçi. Taktik hava uçağını dondurmuş. Yani taktik hava uçağını dondurmuş da yarasa büyüleri pek iş yapamamış abi. Çok yanlış yere atmışsın ya. Vallahi püskürtücüler hiç izin vermemiş bile arkadaşlar. Şurası çok fena ya. Şurası abi bildiğin elektrolar heba olmuş abi. <laughs> Adam fena patlamış. Bir şey söyleyeyim mi? Çok fena patlamış. İyi olmuş, iyi olmuş abi. Üçlememeleri çok iyi olmuş. Şimdi biz de dalabileceğimiz bir köy seçelim. Köy binası 11'ler genelde benim rakibim oluyor. Şimdi bir buna bakalım arkadaşlar. Bir de aşağıda üçlenmemiş olan var. Ona da dalalım. Şimdi bu tekli cehennemler canımızı yakar. Şuna bir bakalım. Şu aşağı bir dal. Şuradaki 24'e bir bakalım abi. Tekli cehennemler bu daha kötü arkadaşlar. Bu daha kötü. En iyisi biz bir üsttekine dalmak olacak. En iyisi şurada bir üsttekine dalmak olacak. Şimcik şincik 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 neredeydi lan? Ha, aşağıdaydı. Şuna bakayım, 94'te kalmış tek yıldız. Aga be. Aga be, dalabilirdim bunu, üçlerdim bak ha. Rahat üçlerdim bunu. Tam da bizlik aslında. Ya biz yine şu yukarıdakine dalalım. 21'e yardıralım mı? Saldır abi gitsin. Saldır saldır saldır, hiç bekleme. Gayet güzel. Şimdi buradan bir güçlendir. Güçlendir. Belki üçleriz, hiç belli olmaz. Şimdi şuradan bir tane yolla. Şuradan şunu da yolla abi. Bunu da at. Tamam. Bir temizlesinler abi. Bakalım nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan şunları sal. Güzel, şunları sal abi. Şunları da yolla gitsin. Gayet güzelsiniz. Şuraya bir öfke büyüsü atacağım. Şuraya bir dondurma büyüsünü çak. Aga be, keşke burası da donaydı, iyiydi. Sıkıntı yok. Şuraya tekrar bir öfke büyüsü. Gayet iyisiniz. Şu an için şuraya bir tekrar bir öfke büyüsü. Gayet iyi, tekli cehennemi aldık. Süpersiniz. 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 Şimdi büyük koruyucun abi biraz geç bastım. Dondurma büyüsünü kesinlikle şuraya bir dondurma atmam lazım. Şuraya bir öfke atmam lazım. Kral kraliçeden şu elektroları içeri sokmam gerekiyor. Hatanın kralını yapmışız orada, haberimiz yok. Abi hatanın kralını yapmışız orada, haberimiz yok. Niye öyle bir şey yaptık ya? Üçleyemedik, görüyor musun? İki yıldızda patladık abi. Hem de fena patladık. Ya abi nereye atacaksın? Şuraya mı atacaksın? At gitsin. Dondurmaları da çak.
Harbi fena patladık. Yazık oldu lan. Ama abi güçlü adam bizden güçlü. Hero'lar yok. Tekli cehennemler. Balonlar yetersiz. Normalde buraya en az 8-9 tane balon alman gerekiyor. Bas abi. Bas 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 bas. Şu aşağıdan gidebildiğimiz yüzdeyi alacağız. Alabildiğimizi alacağız. Alamadığımızı çıkacağız. Hop. Oradan da temizle. Temizle temizle temizle. Of, gözüm kaşındı lan. Tamamdır. Eve geri dön. Savaş haritası. 2 yıldız kötü oldu be. Harbi diyorum 2 yıldız çok kötü oldu. Şuradan tekrar bir hızlandıralım abi. İstek at. Bir de şurada mücadeleler gelmiş. Mücadelelerde ne diyor? Abi 230 tane hava soğuması. Patlatır mıyız lan? Patlatır mıyız? Patlatırız bence. Birkaç saldırı da buradan yapalım arkadaşlar. Uzun zamandır yapmıyorum ya. Şu yan köyü bir türlü alışamadım abi. Bir türlü sevdiremediler de. Yani siz seviyor musunuz bilmiyorum. Ben hiç sevmiyorum arkadaşlar yan köyü. Şöyle salla. Şöyle şunları salla. Yolla şunları abi. Şuradan da bunu çak. Hop. Orayı da temizlesinler. Abi oradaki çifte top fena. Tamam. Aldık orayı da, güzel güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Sanki alacağız. Bu maç bizde. Tamam, bir tane daha patlattık. 30 tane diyor yalnız. Çok fazla be. 30 tane harbi fazla. Şöyle bir bitir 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 bitir. Bu arada ben bir şey daha deneyeceğim. Aklıma bir bayrak daha geldi. Acaba onlarda da işe yarıyor mu? Şunu bir bitirelim. Abi şu saldırıyı da bitirelim abi. Hop. İnine düştün. Geçmiş olsun. Savaşı bitir abi. Savaşı bitir. Abi aga be. Dur bir dakika. Ben şurada bir şey denemek istiyorum. Bakalım. Dekorasyonlar bölümüne gir. Şurada iki tane savunmamız daha var. Onları basmayacağım şimdi. Şimdi şuradaki bunu denemek istiyorum. Rüzgar gülünü denedik. Bir de şuradaki bayraklardan şunları da denemek istiyorum arkadaşlar. Bir yan köye geçeyim. Açılsın köy abi. Bakalım o ateş mateş de sönecek mi onu merak ediyorum. Şuradan dekorasyonlara gir abi. Hepsine bastım, bir ona basamadım. Şöyle tıkla dekorasyonlara, şuradan tekrar gir. Ne vardı? Şuradaki bir beyaz bayrak var. Onu da dik abi. Başka ne vardı? Savunma, tuzaklar. Burası değil. Bir de başka dikilmesi gereken şurada bayraklarımız zaten var. Başka da bir şey yok abi. Bakayım. Tamam, yok. Bir mücadele at. Kendi köyümüze geçtik. Bir onu da denemek istiyorum. O ateş falan donacak mı? Onu merak ediyorum arkadaşlar. Ateş falan donacak mı? Heh. Şimdi ateş nerede abi?
Bir dakika, ateş yok. <laughs> Ateşi unuttuk. Tekrardan bir kendi köyümüze geçiş yaptık arkadaşlar. Umarım gelir. Ya dalmayın diyorum. Niye dalıyorsunuz ya? Abi dalmayın deyince niye dalıyorsunuz anlamıyorum. Bu arada oyuna bir gir çık yaptım arkadaşlar. Dedim belki yüklenmemiştir. Niye yüklenmedi? Videoya girmeden önce denemiştim. Şimdi şunlar dursun abi. Başka ne vardı? Bak şey yok. Abi ateş nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada. Ha tamam, burada, tamam, mücadele atacağım. Dalmayın diyeyim abi. Şöyle bir bu düzenden atacağım. Bir dakika, şu düzenden atacağım. Bir gözcülük yap abi öncelikle. Bir gözcülük yap. Bak burada var. Tamam, burada hepsi var. Hadi bakayım, çıkacak mısın? Süper. Heh. Şimdi şuraya bir dondurma atayım. Bu alev donacak mı? Abi üstündeki dumanına kadar donuyor. Bak dikkat et, üstündeki dumanına kadar donuyor. Dondur. Abi üstündeki dumanına kadar donuyor. Bir şey daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim. Şuradaki... Aa bak hani tamam deniyormuş, o da oluyormuş, tamam. Burada normalde dalgalanmalar oluyor arkadaşlar. Onlar bile donuyor. Tekrar yollayayım bak. Şuradan köy açılsın tekrardan. Çok geçiş yaptım abi, başım ağrıdı. <laughs> Hangi köye dalacağımı unuttum bir an. Öyle köyler karışınca hangi köy hangi köy senin, hangi köy benim karıştı. Şimdi hızlı bir şekilde, şimdi millet diyor ne yapıyorsun falan. Şuraya dikkat etmedim. Şuraya bir dikkat edeyim abi. Aynen. Şuradaki şey de gidiyor arkadaşlar. Aynen. O dalgalanma var ya, su dalgalanması, o da gidiyormuş. Gayet güzel arkadaşlar. Hani dekorasyonların donduğunu bilmiyordum. Meğersem donuyormuş. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel, eğlenceli bir video çıkarmaya çalıştım sizler için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.